Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videodan, yeni bir günden herkese selamlar. Böyle uzun bir aradan sonra yeni bir video çekelim dedik. Ee, kuşlarımızı böyle dışarı çıkardık. Bir tane kalmış şurada, onu da çıkaralım. Gel, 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 hadi. Hadi dışarı çık, hadi, hadi. Ne oldu? Ee, bu kuş böyle yarıda kalmış. Çok sıkıdadır, uçamıyor. Tamam, hadi, hadi. Onu bu bu sene uçan e, siyah erkeğimizle eşledik. Hayırlısı inşallah. Şu erkeği biliyorsunuz, şu öten. Şu düz olan. Onu uçurmuştuk zaten, videoları vardır. Canlı yayın da yapmıştım ona. O tüye girdi. Ee, daha doğrusu şeye gittik zaten, biliyorsunuz, tatile gittik. Ee, dönüşte işte baktım tüye girmiş, direkt onu damızlığa attım zaten. Ee, sonra onu da işledim. Onlar, onlara eş olsun öyle. Ee, dün kümeslerimizi de temizledik. Bu da hedefimiz. Dün böyle üç kümesimizi de temizledik. Şu bir böyle. Şurada biraz değişiklik falan yaptık. Şu e, şu iki tane bir, iki tane şey, o yuvarlak zaten yerdeydi biliyorsunuz. Onları alıp e, böyle duvara yapıştırdım. O şu da, şu dörtlü olan da tam yukarıdaydı. Onu da biraz indirdim. Yukarısına böyle biraz tünlemeleri için böyle ızgara falan attım. İşte böyle biraz değişiklik yaptık. Kümes de böyle artık görünüyor. Kümesi de temizledik. Kışa hazırlık olsun diye. Ee, hepsini böyle temizledim. Bu bir. Şu ikinci kümesimiz. Son yavrularımız burada. Bu bir bayağı böyle yamuk kaldı maalesef. Tek yavru olduğu için, normalde çift olunca onlar birbirine dayanıyor filan.
Ayakları yamulmuyor ama maalesef bu altı kayın böyle kayıyordu filan. Yetişene kadar baktım ayağı öyle olmuş yani. O da yapacak bir şey yok. Şurada iki tane siyah yavrumuz daha var. Onlar da son yavrularımızdır zaten bu üçü. Kümesi de böyle. Izgaraların altını filan hepsini temizledim. Şurayı da temizledik. Burayı da temizledik. Bütün eşyaneleri filan da temizledik. Böyle kümes tertemiz oldu. Şunu da temizledik ama kuşlar tüyde olduğu için hepsi maalesef her yer tüy oluyor, görüyorsunuz. Tüm kuşlar tüyde. Eşhaneleri falan da temizledik. Ha? Kuş kalmış içeride ama. Pis, pis, pis. Var, var. Çünkü ne var maya. Kuşlarımın, e, kuşlarımızın çoğunu göndereceğiz. Bunlardan da iki çift gidecek. Şu siyah, bir de o çakmaklı çift gidecek. Çünkü bayağı çoğalmışlar. Azaltmak gerek yoksa kışın çok zor bakılması. Arkadaşlar video burada sonlandıracağım. Çocuklar geldi, biraz sıkıntı olmasın yani. Ben videoyu sonlandırayım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.